Herkese merhaba. Ben psikolojik danışmanlığı başkalarının kendini sevme yolculuklarına eşlik etmek olarak görüyorum. Ve aynı zamanda kendimi sevme yolculuğumu zenginleştirmek. Çocuklarla çalışırken de bu yolda enerjiyle yürüdüğümü hissediyorum. Örneğin arkadaşlarına hiç katılamayan, teneffüslerini sırasında geçiren bir çocuk arkadaşları tarafından davet edilmiyordur. Başkaları davet edilirken onun sırasında oturmasıyla hiç kimse ilgilenmiyordur. Bu çocuğun kendisini vakit geçirilmeye değer görmesi için desteğe ihtiyacı vardır. Arkadaşları çağırmadığında nasıl katılabilir? Veya o birilerini nasıl çağırabilir? Ailesi bu süreçte nasıl rol alabilir? Veya şişman olduğu için utanan, oyunlara katılmaktan kaçınan, aslında konuşmayı, sohbet etmeyi çok seven bir çocuk. Kafasındaki mükemmeli belki idealize edilmiş bir yetişkini sevmeye, beğenmeye değer görmekteyken kendini beğenemiyor, belki iyi yanlarında küçümsüyor olabilir. Bu çocuğun da kendini sevme konusunda desteğe ihtiyacı vardır. Bu bir yolculuk. Ebeveyn, ebeveynlerle de çocuğun kendini sevme sürecine olumlu katkı sağlaması yönünde çalışmak gerekir çoğu zaman. Çünkü ebeveynler için de bu yol hala devam etmektedir. Tabii herkesin ihtiyacı, yolculuğu bambaşka. Dolayısıyla onlara yaklaşım da bambaşka olmalı. Aileler ve her bir ailenin yaşam koşulları bambaşka. Ben kendi okulumdaki canım dörtlerden ayrılıp yeni canım birleri beklerken büyütmeye çalıştığım kanalımdaki e, yol haritama ilişkin bir video olsun istedim. Birebir çalışmalarımın yanı sıra ebeveynler ve çocukların her birinin kendine özgü yolculukları için önümüzdeki yakın dönemde birazdan söyleyeceğim içeriklere eğileceğim. Sizler de ihtiyaç duyduğunuz konular için ulaşabilir, videolarım hakkında yorumlar yapabilir ve böylece bana destek de olabilirsiniz. Planladığım içeriklerse birinci sınıfa uyum, okula alışmak, okul sorumluluğunu almak, arkadaşlık etmek, uyum kurmak, ergenliğe doğru aile içi çatışmalar, en mükemmel olmadan da kendinden memnun olabilmek ve olumsuz yanlarını cesurca görebilmek ve tabii ki süreçte beliren, sizlerin de ihtiyaç duyduğu konular. Normalde iki haftada bir içerik paylaşıyorum ama yaz döneminde biraz seyredecek. O halde yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.